Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 20. bölüm setinden kamera arkası yeni görüntüler geldi. Dün akşam Kalp Yarası dizisinin 19. bölümü yayınlandı arkadaşlar. 19. bölümü nasıl buldunuz? Yorumlarda ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda 20. bölüm fragmanı da dün akşam geldi. Şimdi sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.